Amira Astroloji takipçileri, merhaba sevgili astroloji severler. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Umarım her şey yolundadır, keyiflisinizdir, mu- muhteşem bir güne başlamışsınızdır. Şimdi size bu videoda Terazi Burcu'nda yeni ay ve etkilerinden bahsedeceğim. Ee, Terazi Burcu'nda yeni ay aslında sadece bir gezegende etkileşim halinde olacak. Bu da e, Jüpiter gezegeni. E, Jüpiter'le bir karşıt açısı var. E, şimdi şöyle bir şey, Jüpiter karşıt açısından dolayı bir de sabit yıldız etkileşimleri var. Onlar da M seksen yedi ile etkileşim halinde olacak. Ee, ondan sonra kara delikle etkileşim halinde olacak. Ee, ondan dolayı da tatminsizlik getirecek. Ee, şimdi bu aslında güzel bir yeni ay mı? Evet, güzel bir yeni ay. Ee, bize sunulan hani Jüpiter karşıtlığı her zaman şöyle bir şey yaratır. Hani bize sunulanı beğenmeyebiliriz. Yani önümüze fırsatlar çıkar ama biz o fırsatları beğenmeyebiliriz mesela. Öyle bir etkisi olabilir. Ee, yine Jüpiter karşıtlığı açgözlülüğü gösterir. Ee, parasal anlamda özellikle alışverişlerde açgözlülüğü, satışlarda açgözlülüğü gösterir. Ee, ya bu dikkat edilmesi gereken bir şey. Evet, herkes böyle davranırsa e, biz alışveriş yaparken çok büyük zorluklar yaşarız mesela. Açgözlü davranılırsa eğer. Ee, bu böyle bir yeni ay. Ee, <clears throat> şöyle söyleyeyim, güçlü bir yeni ay mı? Evet, bence güçlü bir yeni ay. Bence kafamızda kurduklarımızı, planladıklarımızı böyle daha bir biraz daha yerine getirmek için güçlü bir yeni ay. Ee, en azından eskiden düşündüğümüz projeler, değil mi? Merkür Retrosu da devam ediyor çünkü. Eskiden düşündüğümüz projeleri yerine getirebilmek için ve e, başarmak için, yani başarı için çok güçlü bir yeni ay. Öyle söyleyeyim size. Terazi burcundaki yeni ay başarı adına çok güçlü bir yeni ay. Ee, özgüveninizi çok yükseltebilir. Ee, güzellik unsurlarıyla çok ilgilenebilirsiniz. İşte estetik yaptırabilirsiniz, güzellik uzmanına gidebilirsiniz, kaşınızı yaptırabilirsiniz, gözünüzü yaptırabilirsiniz. Bir şekilde e, güzellik unsurları ve estetikle çok fazla ilgilenebilirsiniz. E, bu böyle çok bariz bir olayın olmayacağı bir yeni, şey, yeni ay olarak karşımıza çıkıyor. Yani bariz bir olay yok burada. E, genişleme arzusu çok fazla olacak insanlarda. E, yaptığı işi daha da iyi yapma arzusu, e, kendini kanıtlama arzusu çok fazla olacak. Ve dediğim gibi Jüpiter karşıtlığından dolayı da açgözlülükler, e, yaptığı işten memnun olmama, yani aldığı hizmetten memnun olmama falan gibi durumlar çok söz konusu olabilir. Halbuki o iyi bir hizmettir mesela. O güzel bir hizmettir aslında. Ama işte öyle bir etki olabiliyor. Ee, bunu söylemek gerekirse. Ee, ben çok başarılar diliyorum. Ee, yirmi beşinde başlıyor ve aynı zamanda M seksen yedi de e, yirmi beş Eylül'de e, Güneş'le kavuşacak. Tatminsizlik enerjisi çok olacak evrende. Tatminsizlik, yani bu mesela Terazi Burcu yeni ayını tek bir kelimeyle anlat. Tatminsizlik. Yani ist, ist, yani e, şükür enerjisinin olmaması. Belki de. Belki de öyle bir şey söz konusu olabilir. Şükür enerjisi çok önemli bir şey. O çok önemli bir şey. Kaç kişi şükrediyor ki? Yani şükür enerjisi olmayabilir. Bu fırsatların da ayağımıza geleceği anlamına gelir. Yani bazı fırsatlarla da karşılaşabileceğimiz anlamına gelir. Ee, yani bak evren deniyor yani ben size söyleyeyim. Bak bu Jüpiter ne zaman devreye girse her zaman ben şununla karşılaşırım. Evren bir konuda beni dener. Bak bunu size de söylüyorum. Jüpiter karşıt açıda olabilir. Yeni aylarda ya da dolunaylarda. Kavuşumda olabilir. E, kare açıda olabilir. Bak sınanıyorsunuz. Ne sınanıyor biliyor musunuz? Yani e, gücünüz sınanıyor. Sen güçlü bir insanken insanlara nasıl davranıyorsun? Bunlar sınanıyor. Bence bu karma önemli. Evet. Elinden geleni yapıyor musun? Destekliyor musun? Bu önemli bir şey. Benim anlatacaklarım bunlar. Şimdi yeni ay videosunu bitiriyoruz. Instagram'dan yayına devam ediyoruz. Yeni ayı irdeliyoruz sizlerle birlikte. Ee, bu arada arkadaşlar şu andaki yayını, sadece bu yayını izleyen arkadaşlarımız için e, Melez kodu ile e, doğum haritası indirimi alabilirsiniz. E, sadece bu yayını izleyen arkadaşlar, dediğim gibi indirim kodu Melez, e, bana WhatsApp'tan mesaj atarak indirimli doğum haritası analizinden faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.